beş Aralık Cuma Gamze Ay ile haberlere hoş geldiniz. Bugün yine Almanya'dan Avrupa'ya ve Türkiye'den spora kadar çok önemli başlıklarla karşınızdayım. Almanya'da bugün tarih yazıldı. Bundestag tartışmalarının ardından yeni askerlik yasasını kabul etti. Karara göre iki bin sekiz ve sonrası doğan tüm erkekler zorunlu yoklamaya çağrılacak ama dikkat, askerlik şimdilik gönüllü. Savunma Bakanı Boris Pistorius bunu ülkenin savunması için hayati bir adım olarak nitelendiriyor. Ancak gönüllüler yetmezse kısmi zorunlu askerlik devreye girecek. Bugün Almanya genelinde öğrenciler aynı zamanda sokaklara döküldü ve protestolar yaptılar. Bu da tartışmanın ne kadar sert ve ciddi olduğunu göstermiş oldu. Yasanın hedefi iki bin otuz beş yılına kadar Bundeswehr'e iki yüz elli beş bin ile iki yüz yetmiş bin aktif kişi askere çağırmak. Yanı sıra iki yüz bin yedek askerde planlanıyor. Şu anda sayı yalnızca yüz seksen dört bin. Yeni sistemde on sekiz yaşına giren herkes motivasyon ve uygunluk anketi dolduracak. Erkekler zorunlu, kadınlar gönüllü olacak. Gönüllüleri çekmek için ise devlet aylık iki bin altı yüz euro maaş, ehliyet desteği ve sosyal hizmet seçenekleri sunacak. Polemik bitmedi burada. Linke ve Grüne partileri gençlerin başka planları olduğunu savunurken A F D ise yasayı çok zayıf ve cesaretsiz bulduğunu söyledi. Şimdi gözler on dokuz Aralık'taki Bundesrat oylamasında. Onay gelirse Ocak iki bin yirmi altıda yasa yürürlüğe girecek ve Almanya'da askerlik tartışmaları tamamen yeni bir boyuta taşınacak. Bu kadar hazırlık ve aynı zamanda Putin'in Avrupa'ya sürekli gözdağı veriyor olması savaş kapıda mı dedirtiyor. Şimdi dijital dünyaya yöneliyoruz. Dijital dünyadan çarpıcı bir haber var. Avrupa Birliği Elon Musk'ın sosyal medya platformu X'e yüz yirmi milyon euro para cezası kesti. Bu dijital hizmetler yasası kapsamındaki ilk büyük yaptırım olma özelliğini taşıyor. Ceza gerekçesi ise üç ana başlıkta toplandı. İlk olarak mavi tik, doğrulama özelliklerini satın alınab-, satın alınabilir hale getirilmesi, kullanıcıların gerçek ve sahte hesapları ayırt etmesini zorlaştırdı. İkinci olarak ise platform araştırmacılar ve yetkililer için veri erişimi kısıtlı ve şeffaflık yükümlülüklerini ihlal etti. Üçüncü olaraksa reklam şeffaflığı eksikliği, kimin hangi reklama ne kadar para verdiğinin görünmesini engelledi. Komisyon bu üç ihale toplamda yüz yirmi milyon euro ceza kesti. kırk beş milyon euro mavi tik uygulaması, kırk milyon euro veri erişimi, otuz beş milyon euro ise reklam şeffaflığı için. X'in bu kararı altmış gün içinde düzeltici önlemler savunması gerekiyor. Aksi takdirde daha ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalabilir. Tabii bu ceza sadece X için değil, diğer tüm dijital platformlar için de bir uyarı olmuş oluyor. Avrupa Birliği ise bunu tamamen kullanıcı güvenliğini ve şeffaflığını korumak adına yapıyor.
Şimdi vicdanlarımızı sorgulayacak bir e, haberle karşı karşıyayız. E, Gazze'de çifte standart var. Gazze'de insanlık dramı her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Hepimizin bildiği üzere. Almanya ve bazı Avrupa ülkeleri Gazze'den sadece üç eşeği tahliye ettiler. Bu da oldukça ironik bir haber. Ama aynı ülkeler aylarca tedavi bekleyen yüzlerce yaralı Filistinli çocuğa kapılarını kapattı. Peki bu tablo Avrupa'nın değerlerini nasıl seçici ve siyasi tercihlere göre uyguladığını, insan hayatını nasıl ikinci plana ittiğini gözler önüne serer nitelikte. Ukrayna'da savaş olduğunda sivil kayıplar için anında sağlık koridorları sonuna kadar açılmıştı. Rusya'ya karşı da sert yaptırımlar uygulanmıştı. Ama Gazze'de masum çocuklar basit tıbbi müdahalelerle hayatta kalabilecekken ölüme terk edildi. Almanya, İtalya ve diğer ülkeler çocuklar için sembolik tahliyelerle yetinirken hayvan hakları söz konusu olduğunda kapılar bir anda açılıyor ve üç eşek buraya getiriliyor. Bu insan, bu da insan hayatının nasıl önemsiz göründüğünün en çarpıcı kanıtı. Gazze'de elektrik yok, ilaç yok, temiz su yok. Açlık, susuzluk ve bombardıman masum çocukların kaderini belirliyor. Ama Avrupa'nın devlet politikaları ise sessiz. Vicdanını kaybetmiş bir kıta insan hayatının önünde bürokrasi ve siyasi dengeyi tercih ediyor. Üç maymunu oynuyorlar. Evet sevgili izleyiciler, Avrupa'nın bu çifte standardı insanlık tarihine kara bir leke olarak geçecek. Masum çocuklar açlıktan ve tedavi edilemeyen yaralardan ölüme terk edilirken hayvanlar için harekete geçilen bir sistem var. Bu da insan hayatını küçümsemenin, aşağılamanın, vicdanını ölü hale getirmenin en vahim örneklerinden bir tanesini. Ve biz bunu bu zamanda, bu dönemde, bu yıllarda yaşıyoruz. Ve biz bunu bir kadın, bir anne ve bir insan olarak sadece sessizce izliyoruz. Gazze'deki masumiyet Avrupa'nın ihmaliyle her geçen gün biraz daha yok ediliyor ve biz insan olarak başımızı nasıl yastığa rahat koyuyoruz ben bilmiyorum artık. Rotamızı Türkiye'ye çevireceğiz. Futbolda bahis operasyonu futbol dünyasında bir süredir bu olaylar yaşanıyor biliyorsunuz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü futbolda bahis soruşturması kapsamında yine otuz beş kişi gözaltına alındı. Aralarında futbolcular, kulüp yöneticileri ve hakemler de var. Toplam kırk altı şüpheli hakkında gözaltı ve yakalama kararı çıkartıldı. Araştırmalarda kendi takımlarının maçlarına bahis oynayan yirmi yedi futbolcu tespit edildi. Bunlar arasında Galatasaray'ın Metehan Baltacı'sı da yer alıyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin Mert Hakan Yandaş'ı da başkası üzerinden oynadığı gerekçesiyle soruşturma kapsamına alındı. Ankaraspor Nazilli Belediyespor maçını etkilemeye yönelik tespitler çerçevesinde Ankara, Ankaraspor Kulüp sahibi Ahmet Okatan, Kulüp Başkanı Mehmet Emin Katipoğlu, Nazilli Belediyespor Başkanı Şahin Kaya ve iki antrenör hakkında da gözaltı kararı verildi. Ümraniye Spor Giresunspor maçında da bir futbolcu ve altı kişi hakkında işlem yapıldı. Banka hesaplarındaki şüpheli işlemler sebebiyle Adana Demirspor eski başkanı Murat Sancak, eski hakem ve spor yorumcusu Ahmet Çakar ile eşi ve üst katman hakemi Zorbay Küçük de soruşturma kapsamında.
Toplamda İstanbul ve on altı ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Şu ana kadar otuz beş kişi gözaltına alındı. beş şüpheli yurt dışında, diğer altı kişi için ise arama devam ediyor. Futbol dünyasında dengeler hayli bir süredir sarsılıyor. Gelişmeler geldikçe size aktarmaya devam edeceğim. Şimdi motor sporlarına çeviriyoruz yönümüzü. Ayhancan Güven tarih yazdı biliyorsunuz. Dün akşam da motor spor dünyasında tarihi bir gece yaşandı. Almanya'nın önde gelen otomobil ve motorsport dergisi Auto Bild iki bin yirmi beş Motorspor ödüllerinde geceye damgasını vurdu. Gecenin en özel anlarından biri ise D T M şampiyonumuz Ayhancan Güven'in ödül almasıydı. Ayhancan iki bin yirmi beş sezonunu muhteşem bir finalle Deutsche Tourwagen Masters şampiyonu olarak tamamlamıştı ve Türkiye'den çıkan ilk D T M şampiyonu olarak tarihe geçti. Berlin'de düzenlenen törende ise ona altın yarışçı ayakkabısı, yani Almancasıyla Goldene Rennfahrer Schuh takdim edildi. Ödülü sunanlar arasında Autobild'in baş editörü de vardı. Ayhancan Güven törende duygularını şöyle ifade etti. D T M şampiyonu olmak benim için müthiş bir hayaldi. Bu ödülle hem hayalimi gerçekleştirdim hem de bu başarı beni onurlandırdı dedi. Bu ödül sadece bir sezon zaferi değil elbette. Türkiye'den genç bir ismin motorsport dünyasında zirveye tırmanmasının da sembolü olmuş oldu. Ve Ayhancan Güven tabii ki bu başarı ve onurla iki bin yirmi beşin yıldızı parlayan sporcusu oldu. Evet, bugünkü haberlerimiz bu kadardı. Eğer haberlerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Pazartesi görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.